Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim. Sizlere Demet Özdemir'den oldukça güzel fotoğrafları sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Tatil fotoğrafları çekmeyi e, çok hoşuna giden Demet Özdemir'in her zaman yepyeni fotoğrafları çıkıyor. Gittiği yerlerden özel fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kendi özel Instagram hesabından yepyeni paylaşımlarda bulunan Demet Özdemir'in güzelliğiyle herkesi büyülüyor. Sizler için güzelliğiyle herkesi e, hayran bırakan Demet Özdemir'in kendi özel hayatında neler yaptığını ve e, fotoğraflarını görmek istiyorsanız sadece kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Demet Özdemir'in özel hayatında, hayatından olan fotoğrafları da sizlerle paylaşacağım. Şimdilik iyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Umarım videolarımı da beğendiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.